bir tutkudur Mustafa Kemal. Nice sevdalara değişilmeyen. Yitirilmiş kasımlarda açan umuttur. Bir baştır vazgeçilmeyen. Bir türküdür Mustafa Kemal. Suskun ağızlarda söyleşir durur. Çaltı burnunda gözetir denizi öyle olduğunda bağdaş kurup oturur Bir inançtır Mustafa Kemal Yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan Sarmış kollarıyla çep çevre ulusu Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan Bir anlamdır Mustafa Kemal Belkahveden dürbünüyle seyrediyor İzmir'i. Özgürlük diyor al atının üstünde, kırıyor kılıcıyla tutsak eden zinciri. Bir bayraktır Mustafa Kemal.